Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bayburt yöresine ait e, zironun e, yapılış e, tarifini vereceğim. Hamur olarak yapılış tarifini vereceğim. Bugün e, üç kilo e, hamur yoğuracağım. Normalde ben fazla yapıyorum ama üç kilo ayrıyeten e, tarifi olarak sizlerle paylaşmak istedim. E, şöyle üç kiloya yakın e, unumu koydum ve tuzumu, süt ve suyumu ilave edeceğim. İşte sizler dilerseniz sade suyla da yoğurabilirsiniz. Şimdi tuzumuzu ilave edelim. Şöyle iki yemek kaşığı kadar tuzumu ilave ediyorum. Ben bugün görümcemin evinde, Türkiye'de görümcelerimle birlikte yapacağım. Sağ olsunlar, yapalım götür dediler. Şöyle sütümü ilave ediyorum. Yarım litre süt yeterli olacak. Geri kalanına su ilave edeceğim. Ve güzelce pürüzsüz bir hamur olana kadar yoğuracağım. Hamur kıvamı da yani tam böyle böreklik bir yufka gibi olacak. Şöyle yoğrulmuş hamurunun kıvamını ben sizlerle paylaşayım. Burada beş kiloluk yoğurduğum hamur var. Bakın özleşmiş ve güzel bir hamur. Tam böreklik hamur. Bu şekilde kıvam verebilirsiniz. Evet, biz yoğurma işlemine geçelim. Evet, hamurumu yoğurdum. Bakın bu şekilde kıvamı da böyle tam böreklik bir hamur oldu. üç kiloya yakın hamurdan bu kadar, undan bu kadar hamur çıkıyor. bir kilo süt kullandım. bir kiloya yakın da su kullandım. iki yemek kaşığından biraz fazla da tuz kullandım. Şimdi bezeleme işlemine geçiyoruz. Bezelemeyi de bu şekilde, bu büyüklükte yapıyoruz. Aşama aşama sizlerle paylaşım yapacağım zaten. Evet, hamurumuz yoğruldu. Bezeleri aldık. Görümce canlarla. Şimdi hamurlarımız biraz dinlendikten sonra açıp pişirme, kesme işlemleri devam edecek. Aşama aşama paylaşacağım artık. Evet, ziron hamurları açılmaya başladı. Şöyle bir yandan açılıyor inceliği. Abla tamam mı bu?
Tamam.
İnceliği. İnceliğini şöyle bir kaldır da gö- görelim.
Şöyle inceliğini göstereyim sizlere, bakın. Bu incelikte oluyor. Ondan sonra sacın üstüne atıp sacın üstünde pişiriyorlar. Bayburt yöresine ait olan zironun yapılış şekli böyle meşakkatli oluyor. Bir yandan da e, tencerenin içine böyle dörde katlayıp içine konuluyor. Yumuşak kalması için sonra kesme işlemine geçilecek. Zironluk hamurlarımız bitti. Pişirme işlemi bu şekilde görüyorsunuz. Üzerini güzelce kapatıyoruz yine. Bu şekilde dürümler yapıyoruz. Bakın böyle kesip üç tane yufkayı üst üste koyup kesiyoruz. Şöyle alıyoruz ve tepsimizi görüyorsunuz. Tepsimizde bu şekilde dizip daha sonra iki gün böyle kalıp almasını bekliyoruz. Ondan sonra fırına göndereceğiz. Fırında biraz kızaracak, böyle kuruyacak. Ondan sonra kışlık olarak bir hafta böyle bir sofra bezinin içinde bekleteceğiz. Daha sonradan e, kovaları dolduracağız. Kışlık yiyecek olarak kaldıracağız. Evet, zironları fırına attırdık. Şimdi çıkarmalarını bekliyoruz. Evet, güzelce kızarmış zironlarımız.
Hı, bizim kumaşlardan buraya da gelmiş bak.
Evet, şimdi bu kızaran zironlarımızı iki üç gün böyle sofra bezinin içinde iyice kuruması için bekleteceğiz. Evet, zironlarımız kurudu. Fırınladık. Daha sonra şöyle bir haftadır sofra bezinin üzerine serdik ve iyice kurumasını sağladık. Şimdi kışlık için kovalara doldurup kışa hazır bir hale getirmiş olacağız. Kışın tüketmek üzere kaldırıyoruz. Videomuz bu kadarlıktı. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.